Tarihin derinliklerinde kahramanlıklarıyla efsaneleşmiş birçok figür bulunmaktadır. Bu figürlerden biri de İstanbul'un fethi sırasında büyük cesaret gösterdiği anlatılan Ulubatlı Hasan'dır. İstanbul fethedilirken sancağı dikmek için Bizans surlarının tepesine çıkan, bu esnada 40 ok yiyen fakat buna rağmen sancağı diken Ulubatlı Hasan'ı anlatıyorum. Ulubatlı Hasan, Osmanlı İmparatorluğu'nun ünlü bir askeri figürüdür ve 1453 yılında İstanbul'un fethi sırasında Bizans surlarına ilk sancağı diken asker olarak bilinir. Ancak Ulubatlı Hasan'ın gerçekten yaşayıp yaşamadığı konusunda tarihçiler arasında farklı görüşler bulunmaktadır. Bazı tarihçiler Ulubatlı Hasan'ın bir efsane olduğunu ve fethi sırasında moral ve motivasyon sağlamak amacıyla uydurulmuş bir karakter olduğunu düşünmektedir. Bu görüş Hasan hakkında yeterli tarihi kaydın olmamasına ve anlatılanların daha çok sözlü geleneklere dayandığına dayanır. Diğer tarihçiler ise Osmanlı kroniklerinde ve Bizans kaynaklarında adı geçen Ulubatlı Hasan'ın gerçek bir kişi olduğunu ve İstanbul'un fethi sırasında gösterdiği kahramanlığın kaydedildiğini savunmaktadır. Sonuç olarak Ulubatlı Hasan'ın gerçek bir tarihi figür olup olmadığı kesin olarak bilinmemekle birlikte Osmanlı tarihinin önemli ve ilham verici bir simgesi olarak kabul edilir. Bu bilgilerden yola çıkarak Ulubatlı Hasan sizce daha önce yaşamış mıdır? Eğer yaşadıysa 40 ok darbesine rağmen o sancağı oraya dikebilmiş midir?